Evet, onlardan birisi izleyicimiz diyor ki isminin okunmasını istemiyor. Kız arkadaşım 10 yıl önce bir evlilik yaptı. Evlendiği kişi zaten evliymiş. Kızın anne babasının rızası olmadan kızla dini nikah kıymışlar. Bir yıl evli kalıyorlar ve bir kızları oluyor. Sonrasında adam başka birini daha kaçırıyor. Ondan da ayrılıyorlar. Adam o gün bugündür 9 yıldır aramıyor, görüşmüyor, kızını merak edip sormuyor. Ve şu an kadın da başkasıyla evlenmek istiyor ama nikahları düşmüş müdür bilmiyor. Durum böyleyken ne yapmalı? Bu kadın başkasıyla evlenebilir mi?
Evet efendim, şimdi 9 yıldır aramıyor, sormuyor, gelmiyor, gitmiyor. Şimdi bu hanım da bir başkasıyla evlenmek istiyor. Yani şimdi bu adamın ben boşadım demesi lazım. Yani dini nikahı istismar ederek zulmetme hakkına sahip değildir. Yani iki aileden, yani hanım tarafından aklı başında birisi, beyefendi tarafından da aklı başında birisi, bunlar bu durumu bitirebilirler. Yani biz boşadık kararını verebilirler. Hakem kararı ile de boşanabilirler.
Ortada koca yok çünkü.
Böyle zulmetmek doğru değildir yani.
Ah hocam, hep dersiniz ya resmi nikah, resmi nikah diye. Resmi nikah olsa bu sıkıntı yaşanmayacak.
Ya değil mi? Olmayacak, evet.
Olmayacak. Şimdi nikah, dini nikah kıymışlar.
Tabii.
Bir yıl beraber evli kalmışlar. Sonra bir çocuklar olmuş. Adam gitmiş. Ortada yok 10 yıldır.
Evet.
Yok.
Evet efendim.
Sonra başkasını kaçırmış aynı şekilde hocam.
Ya yani bu ne kadar işte sorumsuzluk, ne kadar yani hiç kul hakkı düşünülmez mi?
Muhtemelen ona da dini nikah kıydı.
Allah huzurundaki mahkemede hesaba çekileceğini hiç düşünmez mi bu insan?
Bir kızı oluyor. İnsan kızını merak eder, arar yani sorar en azından.
Ya.
O da yok.
Ona da sahiplenmiyor.
Şimdi hocam dile kolay. Yani 9 gün 9 ay değil. Hocam 9 yıl olmuş ya.
9 yıl.
9 yıl.
9 yıl hiç ortalıkta yok.
Yok. Bu kadın ne yapacak şimdi?
Zulm altında bu kadın. Dinimiz bunu onaylar mı? Bu zulme seyirci kalır mı? Hayır, bunun da bir çaresi vardır.
O da başkasıyla evlenmek istiyor şu an o kadın.
Tabii evlenme hakkıdır yani.
Evet.
Allah Allah, hakkıdır. Evlenebilir ama dediğim gibi bir hakem usulüyle.
Resmi nikah, resmi nikah, resmi nikah hocam.
Öyle.
Öncelikle tabii, tabii, tabii.
Buradan da bu dersi anlıyoruz değil mi? Bu ders.
Resmi nikah şart hocam.
Öyleyse ben güvendim, beni inandırdı, resmi nikah yapacağım dedi.
İkisi bir arada.
Hele şimdilik dini nikah yapalım.
Kandırdı.
Bu tuzağa da düşmemeli.
Evet, düşmemeli.
Bu tuzağa da düşmemeli. <laughs> Resmi nikahı yapmak o kadar zor iş mi? Bir günde bitiyor değil mi?
Elbette. Elbette hocam.
Bir günde. Evet.
Bir saatte halledebilirler.
He, bitiyor.
Sıkıntı yok.
O kadar.
Ama mağdur olmaz bu şekilde işte. Hanımefendiler mağdur oluyor.
Özellikle daha çok hanım mağdur oluyor değil mi?
Çocuklar mağdur oluyor.
Daha çok hanım mağdur oluyor.
Evet, evet. Evet hocam, evet.
Mağdur olmak istemiyorsak buna sebebiyet vermemeliyiz. Yapacağım, edeceğim diyor. Niye zamana bırakıyorsun?
Kandırılmasın.
Niye bugün değil de yarın? Ha? Kandırılmanın bak. Buradan belli oluyor, kandıracağı belli oluyor yani. Bu kadar da saf olmayalım ya.
Tabii, tabii. Hocam zaten gitmiş sonra başka birini daha kaçırmış.
Yazık günah ya, bak 9 yıl bekliyor bu kadın ya. Daha ne kadar bekleyeceği belli değil.
Değil.
Bize soruyor da biz hiç olmazsa dinimizde şöyle bir çare var diye o kapıyı gösteriyoruz ona ya.
Evet. Peki. Instagram'dan bir soru var. Meryem Hanım soruyor. Ben takı takmayı çok seviyorum. Özellikle dini motiflerin ve yazıların olduğu takılar kullanıyorum. Üzerinde Allah ya da dini motiflerin olduğu kolye, bileklik ve takılarla banyo veya tuvalete girmek günah olur mu?
Yani öyle üzeri kapalı olursa mahzuru yok ama apaçıksa Allah adı yazılı kolye ile girmem uygun değildir.
Evet. Uygun değil.
Doğru efendim.
Peki. Hocam ilk sorusu, kadınlar özel günlerindeyken Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okuyabilirler mi?
Okuyamazlar. İbadet mahiyetindeki duaları ibadet maksadıyla okuyabilirler.
İbadet maksadıyla okuyabilirler. Dua mahiyetindeki ayetleri okuyabilirler.
Dua mahiyetindeki ayetleri, evet.
Onun dışında okuyamazlar diyorsunuz.
Evet, onun dışında okuyamazlar, evet.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.